Konya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu ile mücadele kapsamında yürütülen çalışmalarda Karatay ilçesi Ereğli yolu üzerinde uyuşturucu sevkiyatı yaptığı tespit edilen iki araç takibe alındı. Narkotik ekipleri bir yandan araçları takip ederken diğer yandan da ileride uygulama noktası kuruldu. Uygulama noktasına yaklaşan araçlar takip eden narkotik ekipleri eşliğinde durdurularak araçlarda arama yapıldı. Yapılan aramalarda on beş parça halinde skunk maddesi ele geçirildi, dört şüpheli gözaltına alındı. Selçuklu ilçesi Orozluhan mahallesinde ise uyuşturucu ticareti yapıldığı değerlendirilen iki araç durduruldu. Araçlarda yapılan aramalarda on altı bin sekiz yüz elli altı adet uyuşturucu hap maddesi ele geçirildi, üç şüpheli gözaltına alındı. Narkotik ekiplerinin gerçekleştirdiği başarılı operasyonlarda uyuşturucu madde kullanmak ve uyuşturucu madde ticareti yapmak suçlarından gözaltına alınan yedi şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı.